Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 5 yıldızlı polisi çağırıp onlarla savaşacağız. Zaten şimdiden 3 yıldız olması çok normal çünkü askeri üste geldim. Askeri üste neydi? Askeri üste askerlerin helikopterini çalacağım ki helikopter nedense yerinde yok diyeceğim. Ben de yüklenmemiş geldim. Şimdi plan yapmam lazım. İlk olarak şöyle şurayı uçalım. Çünkü gittiğim gibi füze atıyorlar ve askerler çok kötü sıkıyor. O yüzden ölebilirim. Can şeyim var ama çok da işe yarayabileceğini zannetmiyorum. O yüzden şöyle yapıyorum şimdi. Aa, yanlış düştüm. Allah'tan canım var, basıyorum, silahımı alacağım. Oynayın, dans edin. Dans edin bebeğim. Hadi. Devam, dans etmeye devam gençler, siz dans edin. Dans etmek güzeldir dostum. Dans edin. Dans etme, dans etmem gerekiyor oğlum, gerekiyor oğlum. Tamam neyse, bu kadar dalga yeter. Nerede lan? Şimdi zaten çözüldüler. Sık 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 sık. Dans etmem, dans etmem gerekiyor oğlum, gerekiyor oğlum, gerekiyor oğlum. Dikkatli olmam lazım çünkü ölebilirim her an. Bin, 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 hadi, hadi kendine gel, hadi. Füze atacaklar, hadi. Hadi, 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 uçalım, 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 uçalım. Evet arkadaşlar, kaçırdık. Şu an 3 yıldız. Bunu almamızın nedeni şimdi birkaç araba patlatacağız ve 5 yıldız olacak. Ve bunun sayesinde en güçlü robot falan karşımıza gelecek ve onu da öldüreceğiz bu helikopterle. Boşuna helikopter almadık. Şöyle tarıyorum şöyle. Gördüğünüz gibi levelleri artıyor şöyle gittikçe. Her yeri bombalayacağım. Bu şehri bombalayacağım. Herkesi, her insanı, hiç kimse yaşayamayacak. Tabii şu an 3 yıldız normal. Çünkü daha hiçbir şey yapmadım. Başlangıçtayız daha. Evet, gördüğünüz gibi sıkıyorlar. Sıkmayın. Ben size patlatacağım. Gelin lan buraya. Hepinize patlatacağım. Böyle. Evet. Bu şehri ele geçireceğim. Amaç bu. Hiç mi insan yok? Hiç mi araba yok? Şoförleri patlatalım. Uçalım, uçalım. Her yeri patlatacağım. Polisler de dahil. Fark etmez. Arkadaşlar çok zor oluyor şu anda. 400 olması lazım da. Neyse biraz iniş yapalım ki daha rahat vuralım adamları. Kaçıyorlar polisler. Kaçmayın. Hepiniz öleceksiniz. Kaçmayın diyorum. Evet, 400 oldu ve diğer helikopteri gönderdiler. Ama bu helikopter işlem işlemez, hemen kulağına basın söndürdük. Gördüğünüz gibi geri oluyor.
Kaçma, kaçıyorum arkadaşlar. Çok hızlı bu araba. Drift çekiyor. Çok güzel arabamız. Baksana, polisi drift çekiyor. Hayırdır polis? Sen bize mi atar yapıyorsun? Şöyle sıkalım. Sık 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 sık. Tara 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 milleti tara. Polis ben ölmüyor diyorum. Çok zor. Öldürmek çok hoşuma gidiyor. Ama füzelerden kaçıyor genellikle. Ama zor oluyorum. Ama yani vuruyorum yani, kaçıyor. Gördüğünüz gibi kaçıyor çünkü ben görüyorum. Evet, tam oldu çünkü bana gelmek istiyorum. Bana saldırıyor iki kişi. Çok zor bir durum. Şöyle sık arkadan bunları öldürelim. Kaçıyor arkadaşlar. Bunu vurmak çok zor. Dengelemen lazım. Kaçacağız çünkü çok zor vurmuyor. Hadi kaçma kaçma. Çok zor. Ben bununla baş edemem. Kaç. Ama şu an daha 4 yıldız. O yüzden her yeri patlatmam lazım. Ben 5 yıldız bekliyorum. Amaç 5 yıldız, gelin buraya. Uzalar sen de buradan. Sıkıntı bana. Arkadaşlar, bunu taramam lazım. Geliyor çünkü. Ve aa, öldürdüm arkadaşlar. Tamam. Çok iyi, öldürdük öldürdük. Şimdi devam edelim. Arkadan bir tane daha helikopter. Tabii normaldir. Çok fazla millet öldürdük. Çok fazla. Bunu da indirdim. 5 yıldız hala olamamışız. Hadi saldır saldır saldır. Gönderdiler şu. Aha, tank da geldi arkadaşlar. Tank arabası bu. Ben biliyorum bunu. Şöyle hemen tara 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 tara. Çok çok büyük bir sıkıntı. Arkadaşlar, 5 yıldız olmuşuz. Kaçmam lazım çünkü çok fazlalar. Tank arabayı da patlattığımıza göre şunları sıkmamız lazım. Çünkü çok fazla geliyorlar. Gelmeyin. Tararım bak sizi oğlum. Gelmeyin lan. Gelmeyin. Gelmeyin gelmeyin. <laughs> Hadi patlayın lan artık. Bunları imha etmek çok zor. Kaçıyorlar gördüm. Aa, bu da geldi. Aa, kaç kaç kaç. Bunlarla baş edemez. Çok fazla arabamın canı gitti. Araba diyorum yani, helikopterimizi. Hemen kaçmam lazım. Amacı başardık zaten. Ama ben bunları da yok etmeden videoyu kapatmak istemiyorum. Hemen sıkalım. Amin amacımız patlamaz. Bu kadar çaldık bunu. Asgari ücretten de izledik o kadar. Hadi patlayın lan artık. Hadi füze atalım bak size. Patlayın lan artık, patlayın. Hadi hadi füze atalım. Bunun mermisi sınırsız Oo. Arkadaşlar kusura bakmayın, orada bir reklam geliyor. Kapatmayı denedim reklamı ama kapanmıyor ve bunlar helikopteri de çağırdı galiba. Benim artık hızlı tüymem lazım. Hem de çok hızlı tüymem lazım. Son olarak bunu şimdi gideceğim ve şuraya park edip kendimi aşağı atacağım. Çok fazla savaştık yeter ve amacımız yani 5 yıldıza vardık. Bir dahaki videoda büyük ihtimalle Brawl Stars çekerim. Ya kupa kasacağım ya görev yapıp dogu alırım. İşte büyük ihtimalle diğer şey videosu olacak. Arkadaşlar galiba ben bu şu an giremeden beni öldürecek. Kusura bakmayın. Ben artık yokum. Kaç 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 kaç. Daha da beni hayatta yakalayamazlar. Asker üstü kaçacağım yine. <laughs> Bakalım. Diğer videoda ya uçağı çalacağım ya da Brawl Stars da gelebilir. Ya büyük ihtimalle Brawl Stars gelecek ama bilmiyorum nerede. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz ve güneş batımına doğru videoyu kapatacağım. Sıksanıza lan. Sıkın lan. Sıkın. Ben de can basmalıyım. Ama önce kendi basayım. Neyse, gece de zaten. Ölmüyorum lan, ölümsüzüm, hayırlısı. Neyse. Kendinize iyi bakın, abone olmayı unutmayın. 5 yıldızlı polisleri çağırdık ve bunu başardık. Görüşürüz.